Merhaba, ben İlkay Demirdag. Etki ve yatırım stratejistiyim. Ekonomik, çevresel, sosyal ve teknolojik gelişmeler çok daha hızlı bir şekilde global ekosistemleri etkisi altına alıyor. Hiçbir birey, toplum ya da ülke kendisini bu karmaşık ve birbirine bağımlı değişim matriksi dışında tutamıyor. İnsanlığı buraya kadar getiren kolektif bilinç, risk ve getiri beklentisi, tüketim alışkanlıkları ve yatırım modelleri bundan sonrası için çözümün parçası olmak bir yana adeta problemin kendisi olmuş durumda. Özetle mevcut ekonomik sistem insan ve doğa için çalışmıyor. Peki ekonomik ve finansal sistemin herkese hizmet ettiği bir gelecek mümkün mü? Finansal piyasaların toplumun tüm üyelerine hizmet ettiği ve finansmanın yoksulluk, eşitsizlik ve iklim değişikliği gibi küresel, sosyal ve çevresel problemlerin çözümünde merkezi bir rol oynadığı bir dünya hayal edin. Bu vizyonun hayata geçmesi için geleneksel finansal getiri odaklı yatırım modellerinden finansal getiri yanında pozitif, ölçülebilir, sosyal ve çevresel etkiler meydana getirmek amacıyla yapılan yatırımlara geçiş yapılmalıdır. Çevresel, sosyal ve yönetişim yatırımları, etki yatırımları ve sosyal açıdan sorumlu yatırımlar bu anlamda ön plana çıkan yatırım modelleridir. Sürdürülebilir ve kapsayıcı bir gelecek sağlamak, stratejinizi, iş modelinizi, ürün ve hizmetlerinizi bu yeni yatırım modellerine uyumlandırmak ve bu modellere dair daha fazla bilgi almak isterseniz bir araya gelebiliriz.